Ben duymadılar işte.
Lan hayır.
Heaven çıkma, Heaven çıkma. Heaven çıkmasana.
Spike yerleştirildi.
Hadi. Aldım.
Helal.
Cypher da burada.
Gir lan.
Hayır lan, vuramadım.
Helal sana.
Dur bakayım neredeler.
So sol altta var. Sol altta, sol altta.
Bir düşman kaldı.
Oha bir can mı?
Bravo. Al al vandalını.
Oğlum. Bir canlı üç kill atmalı.
Hamam hamam hamama piklesenize, biriniz pikte. Reyna pikte, Reyna pikte.
Lan mermisi yok bunun.
Hamam hamam.
Ne piklemesin, o benim canı yok.
Bunun mermisi yok.
Evet.
Ayakta kalan son oyun.
Ama ama.
Bak yaraladım yaraladım yaraladım.
Süre bitti ya.
Yok yaraladım ben.
Kaç kaç, silah sevle, silah sevle. Enti ya.
Bir canım var ya. Bir canım var cidden.
Tek tabanca.
Nasıl oldu anlamadım ama bir canım var. Ve silahın mermi, mermisi bitmiş.
Helal helal.